Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Candy Crush oynayacağız ve en son kaldığımız, geçen gün kaldığımız yirmi dokuzuncu bölümden devam edeceğiz. Hatırlarsanız yirmi dokuzuncu bölümde yani bütün canlarımızı vermiştik ve bir türlü otuzuncu bölüme geçememiştik. Umarım bugün otuzuncu bölüme geçeriz. Evet, başlıyoruz. Evet, evet. Oo, güzel yer ama. Ee, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Yani o bir işime yaramadı da. Ee, heh. Evet, çok iyi gidiyoruz. Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi ama ya. Of, şu bölge yeşillerle dolu ama. Burada dörtlü var diyor. Evet, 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 evet. Ama işte yine aşağı inemiyoruz ya. Aşağı nasıl ineceğiz onu anlamadım. Hadi bakalım. sekiz hamlem kaldı ve daha bitirmem çok gereken çok yer var ya. İyi gidiyor. Hadi iyi gidiyor. Hadi. Süper. Hadi patla. Hadi be. Çok iyi patlamadı ama. Divine. Bunu patlatsam acaba bir işe yarar mı diye düşünüyorum şimdi.
Sweet.
Sadece dört hamlem kaldı. Ve dört tane kutum var. Hadi ya. üç hamle ve üç kutu.
Hadi bakalım. Nasıl yapacağız? Yukarıyı veriyor. Yukarı, yukarıdakiler bir işime yaramıyor ki. Şöyle yapsam acaba. Evet ya, ben yine tıkandım. Bir hamlem kaldı ve üç kutum kaldı. üç krema mı artık neyse. Ve bitti maalesef. Evet, tekrar deniyoruz. Bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız. Hadi inanıyorum. Tamam. Geç. Geç. Tamam. Gidelim. Hadi bakalım. Bu sefer yapacağız. Oy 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 oy. Evet evet ama çok kötü yerlerden veriyor ya. Aşağı taraflardan vermiyor ki. Hep yukarılardan veriyor. Yukarılarda bir işim yok ki. Evet, nasıl yapabiliriz? Düşünelim. Ama beşli buldum. Beşli buldum da. Yeşil. Yeşile gitmem lazım. Yeşil, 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 yeşil. Evet, şimdi mavi. Mavi daha yoğunluklu. Hadi bakalım. Hadi. Çok iyi gidiyorsun. Hadi iyi gidiyorsun. Devam et.
Sweet.
Harika. Şu alt sıra kaldı. Alt sırayı nasıl patlatabiliriz? Ee, şöyle yapsam. Of. Çok harika oldu ya. Çok harika oldu da. on hamlem var. Yeşiller ve maviler.
Sweet.
Hadi bakalım. beş hamlede şeyi bitirmem lazım. E, patlamadı hiç.
İnanamıyorum ya. Bu sefer de şeyi yapamadık ya be. Şöyle çeksem.
Sweet.
Ya hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. on tane kaldı ya. Bir daha deneyelim bakalım ya. Allah Allah. yirmi dokuzuncu bölüm ne kadar bir şeymiş ya. yirmi dokuzuncu bölüm. Vay be, hiç bu kadar zorlanacağımı tahmin etmemiştim ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şuraya patlattık. Şuraya dörtlü yakalayan bir tane. Evet. Ha, burada dörtlü. Aa, çok güzel ama orada kaldı. Evet, on dört şeyim kaldı ama on dört hamle hakkımız kaldı. Nasıl yapabiliriz?
Sweet.
Sweet tabi. Bence de sweet ama beşli. Heh, yakaladım bir tane beşli. Evet. Bence yeşilleri kullanalım. Hadi. Bu kadarcık patladın. Aa, maviler mi? Mavi kullanalım ya. üç hamlemiz kaldı. Ya burayı patlatsam ne işime yarar ki? Yeşiller nasıl? Ya ay inanmıyorum ya. Hadi. Ha, hiçbir şey patlamadı.
Evet hadi. Hadi çok iyi. Biri orada kaldı, biri orada kaldı ya. İkisinde de şey yok ya. Of. Amanın. Bir, bir şeyle kaçıracağız ya. Bir şeyle. Bir taneyle kaçırıyoruz. Bakıyorum bulabilecek miyim de. Şey de yok ya. Bir tek bu var. Aha. Ya arkadaşlar. Yani ben şey kullanacağım ya. Joker. Joker kullandım. Evet. Yine bir tane bulduk. Ya şunu zamanda gelsen olmuyor muydu yani?
Sugar Crush.
Vay be. Mahvetti beni ya. Bak kırmızı şekerler yeni geliyor.
Sweet.
Neyse. Yaptık arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Böyle biraz zor da olsa yaptık. Bari otuzuncu bölümü de oynayalım da ondan sonra bitirelim. Evet. Bakalım.
Divine.
Divine diyorsun da işte. Evet. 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 Hadi bakalım. Ee, evet arkadaşlar. Bir tane şurada kaldı. O bir taneyi nasıl yok edebiliriz? dokuz hamlemiz var esasında. Evet yaptım.
Sugar Crush.
Yaptım. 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 Evet. üç yıldızımızı da aldık. İlk denemende geçtin. Tabii yirmi dokuzuncu bölüm beni mahvetti ama. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.